Bir şey olmadı. <laughs> 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partinin belediye başkanı adayı kazanır abi?
İzmir'de mi?
Evet.
CHP.
Neden abi?
Alışkanlık.
Kazanır mı abi?
Alır. Aday iyi de olsa kötü de olsa CHP kazanır.
Neler değişecek abi? Değişmesini istersin İzmir'de. Tekrar CHP kazanırsa.
Yani İzmir'in durumu o kadar anlatıldığı kadar kötü değil ya. Bakma sen yani insanlar öyle söylüyor ama tabii ki illaki güzel şeyler yapılmasını isteriz. Hamza Dağ'ın söylediklerini CHP yapsa zaten bir 20 sene daha kalır İzmir'de.
Eyvallah.
Fazla uğraşmalarına gerek yok yani.
Değil mi?
Tabii canım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sağ ol. Teşekkür ederim. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partinin belediye başkanı adayı kazanır sizce?
CHP.
Neden abi?
Daha özgür. Demokrat.
Atatürkçü.
Atatürkçü.
İzmir halkı olarak bizler özgürlüğümüze düşkünüz. O yüzden CHP diyoruz, Atatürk diyoruz. Özgürlük. <laughs>
AK Parti kazanırsa neler değişir abi? Ne olur İzmir'de?
Yani şeyde biliyoruz zaten 12'den sonra müzik çalmalar, insanlar dışarı çıkamazlar.
AK Parti kazanamaz İzmir'de.
Yani
Yani AK Parti o dediği doğru, AK Parti kazanamaz.
aynı şeyi düşünüyorum. Yani biz İzmirliler özgürlüğümüze düşkünüz. Mesela şu an Ramazan ayındasınız. İnsanlar gayet güzel bir şekilde bir tarafta ibadetini tutuyor, diğer taraftan içkisini içiyor, mangalını yapıyor, yemeğini yiyor ve kimse kimseye karışmıyor. Ha, bana göre asıl özgürlük bu işte.
Eyvallah.
Yani benim için önemli olan bu.
Teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Süpersin. İyi misin?
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Allah razı olsun. 31 Mart yerel seçimlerde hangi siyasi partinin adayı kazanır abi? İzmir'de.
İzmir'de CHP kazanır abi.
Neden abi CHP kazanır?
Öyle abi.
He?
Öyle başka yere vermezler İzmir'de.
İzmir'in bir şeyi var değil mi? Farklılığı mı var bu konuda abi?
Aynen aynen.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Ben konuşacak söz bulamıyorum.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin adayı kazanır abi İzmir'de?
Vallahi şu an hiçbir bilgimiz yok. Hep CHP kazanıyordu ama AK Parti'de kuvvetli gidiyor. Artık kim hizmet edecekse o kazansın. Biz aradayız.
Sizce kim kazanmalı abi?
Yani hizmet istiyorsa İzmir, Uğur Dündar'ın geçen gün programını dinledim. Onun dediği gibi hizmet istiyorsa bu sefer AK Parti'ye vermeleri lazım.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin adayı kazanır? Sıradan alayım tek tek.
CHP tabii ki de. CHP.
Neden CHP?
Çünkü biz CHP'li olarak CHP'yi destekliyoruz her zaman.
Diyorsunuz.
Tabii ki de.
Eyvallah. Siz?
Bence de CHP. Tabii. Biz CHP'li de olduk.
Peki AK Parti kazanırsa ne olur İzmir'de? Ne değişir?
Kazanmaz İzmir'de AK Parti hiçbir zaman.
Diyorsunuz.
Tabii canım.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.